Ankara Batı Cumhuriyet Başsavcılığı ile Ankara Üniversitesi arasında denetimli serbestlik alanında kapsamlı bir işbirliği protokolü imzalandı. Denetimli serbestlik tedbiri altındaki hükümlüler ve eski hükümlülerin kişisel gelişimlerini destekleyerek tekrar suç işlemelerini önlemeyi, onları topluma yeniden kazandırmayı ve denetimli serbestlik personelinin mesleki gelişimine katkı sunmayı amaçlayan işbirliği protokolü Ankara Batı Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Gökçe ve Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar tarafından imzalandı. Ankara Batı Adliyesi ev sahipliğindeki imza törenine Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Harun Tanrıvermiş, Hukuk Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Muharrem Özen, İlahiyat Fakültemiz Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Esra Gözeler, Genel Sekreterimiz Ömer Nadir Soylu, İlahiyat Fakültemiz öğretim üyeleri Profesör Doktor Öznur Özdoğan, Doçent Doktor Mualla Yıldız'la Başsavcı Vekili, Cumhuriyet Savcısı ve diğer yetkililer katıldı. Ankara Batı Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Gökçe imza töreninde protokolün önemine ilişkin değerlendirmelerde bulunarak imzalanan bu protokolün yalnızca iki kurumun ortak çalışması değil, aynı zamanda adalet, bilim ve toplumsal sorumluluk anlayışının güçlü bir yansıması olacağını ümit ediyoruz dedi. Ceza adalet sisteminin en önemli araçlarından birisinin suç işlemiş bireylerin yeniden topluma kazandırılması olduğunun altını çizen Gökçe, uygulamadaki deneyimle akademik bilgi bir araya geldiğinde daha kalıcı ve etkili çözümler üretebileceğimize inanıyoruz ifadelerini kullandı.
Ceza adalet sistemimizin en önemli araçlarından birisi suç işlemiş bireylerin yeniden topluma kazandırılmasıdır. Denetimli serbestlik bu süreci destekleyen etkili bir uygulamadır. Ancak başarısı çok yönlü, bireyin çok yönlü olarak desteklenmesine bağlıdır. Bu süreçte sadece hukuki değil, psikolojik, sosyolojik ve eğitim gibi diğer farklı alanlarında destek alınması gerekmektedir. Bu noktada üniversitemizin akademik birikimi ve bilimsel yaklaşımı bizler için yol gösterici olacaktır.
Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ise suç işlemiş bireylerin cezalarını çektikten sonra topluma tekrar kazandırılmasının çok kıymetli olduğunu vurguladı. Ünüvar, denetimli serbestliğin bu çerçevede çok önemli bir müessese olduğunu kaydetti.
Ankara Üniversitesi ile Ankara Batı Adliyesi arasında bir protokol imzalayacağız ve bu protokolle hem mevcut yükümlülerin eğitim, rehabilitasyon, sosyal gelişim süreçlerini takip edip onları destekleyeceğiz. Hem çocuk yükümlüler için özellikle bir takım özel iyileştirme ve yönlendirme faaliyetlerinde bulunacağız. Hem bu alanda çalışan personelin eğitim hem mesleki hem de kişisel eğitimleri ile ilgili Ankara Üniversitesi'nin büyük tecrübesini aktarmaya çalışacağız.
İmza töreninin ardından katılımcılarla anı fotoğrafı çektirildi.